Bu ne lan? Bu nasıl soru? Diyebilirsiniz tabii ki. Biz görmedik ki abi. Biz gariban Türk gençleri olarak 4. dereceden bir denklemin formülü nasıl? Formülü nedir? Kök formülü nedir? Görmedik ki abi. Diyebilirsiniz. Olur, haklısınız. Ama yani illa bunu formülle mi çözmeniz lazım? Size birinin ne yapmanız gerektiğini söylemesi mi lazım? Hadi bir durun düşünün. Çünkü çok güzel bir soru. Çok da fazla göremeyeceğiniz sorulardan. Yani ben hangi soru kitaplarını bitirdim? 3'te Barış Yayınları orijinal bir Bilgi Sarmal 3, 4, 5, yani bir sürü soru kitabında bir sürü soru çözdüm. Sorulara baktım ve hiç böyle bir soru görmedim. Evet ikinci dereceden denklemlerde hiç böyle bir soru görmedim. O yüzden göstermek istiyorum. Şimdi bence yayın evlerine de güzel bir örnek olabilir. Şimdi abi bir şey fark ettiniz mi? Bunlar tek ardışık sayılar. Tekler ve ardışıklar. O zaman ne yapalım? Hadi bunların bir aritmetik ortalamasını bulalım mı bu toplamların? Sizin için çizdim bakın buraya önceden. 3 artı 5 artı 7 artı 9 bölü 4. Ne yapar buradan? 6 yapar değil mi? Şimdi y diye bir şey bulalım. Herhangi bir sayı olsun. Y diyelim ki eşittir x artı 6'ya eşit olsun. Şimdi x artı 3'e benzetmek için ne yapmamız lazım? Y eşittir x artı 6 ise düşünün. Düşünmeniz için süre veriyorum. Verdim yeterli bence. <laughs> Verdim yeter abi. Düşünmüşsünüzdür. Tabii ki de her taraftan 3 çıkarırsak buluruz. Yani ilk terimimiz y eksi 3'e dönüştü. Şimdi 5 yapmak için, x artı 5 yapmak için ne yaparız? Düşün. Tabii ki de her taraftan 1 çıkarırız değil mi? Yani hepiniz söylemişsinizdir. Şimdi bunu benzetmek için ne yaparız? Evet, tabii ki de 1 ekleriz. Buna benzetmek için ne yaparız? Tabii ki de 3 ekleriz. Şimdi Yani bunu görmüş oldun. Bunu görmüş oldum. Bunlar benzerler. Değil mi? Benzerler. Hiç eşittir 9'a falan yazmıyorum. Çünkü 9'da şu an yapacağımız bir işlem olduğunu düşünmüyorum. Bu ne olur? Bunu yazalım önce ilk başa. Y kare eksi 9 olur. Y kare eksi 1 olur. Değil mi? Şey kuralından dolayı bu. Tam kare açılımından dolayı. A kare eksi B'yi nasıl yazabiliriz? B kareyi A eksi B, A artı B. Tabii ki de A eksi B, A artı B çarpımında A kare eksi B şeklinde yazabiliriz. Ki yazdık. Güzel, çok güzel. Eşittir 9'muş. Şimdi abi bu hala 4. dereceden bir denklem. Ne yapacağız? Ne yapmamız lazım? Biz az önce ne yaptık? Ne yaptık? Bak. 4. dereceden bir denklemi küçültmek istiyorsan ne yapacaksın biliyor musun? Bunların önce bir şeyini bulacaksın. Neymiş? Eksi 9, eksi 1 bölü 2'den eksi 5 mi buldun? O zaman R diye bir sayı verelim. R eşittir y eksi 5 olsun. Tamam. Şimdi bunu eksi 9 yapmak için az önce yaptık. Ne yaparız? İki taraftan da 4 çıkarırız. Yani R eksi 4. Bunu eksi 1 yapmak için iki tarafa da ne ekleriz? 4 ekleriz. Burası R artı 4 oldu. Eşittir 9. Şimdi aynı olayı yine burada yapıyoruz. R kare eksi 16 oldu. Eşittir 9. Buradan neyi bulmuş olduk abi? R karenin 25 olduğunu, R'mizin ise R değerlerinin 5, eksi 5 olduğunu görmüş olduk. Bildirim bana geldi. Şimdi deneyeceğiz abi. Vereceğiz, vereceğiz, vereceğiz. Bakalım ne çıkacak. Burada R'ye 5 verirsek, 5 verirsek ne olur? 5 verdik. Y eşittir 10 olur. Değil mi?
Değil mi? Yani bu arada burayı yanlış yazmışım. Y kare 10 olur. Evet, buraya 5 verirsek R eşittir 5 için diyelim. 5 verirsek y kare 10 olur. Y artı eksi kök 10 olur değil mi? R eşittir eksi 5 için. Ne diyebiliriz? Ne diyelim? Eksi 5 artı 5 gitti. Y'miz 0 olur. Değil mi? Y bir de buradan 0 geldi. Şimdi yine yukarıya çıktık. Şimdi burada artı eksi 10 var. Kök 10 var. Bir de 0 kökleri var. Y 0 için x bir eksi 6 gelir. Artı kök 10 için yani kök 10 verirsek kök 10 eksi 6 gelir. Eksi kök 10 için ne gelir? Eksi 6 eksi kök 10 gelir. Değil mi? Ve böylece ne yapmış olduk? Denklemimizin bütün köklerini bulmuş olduk. 4 tane kök bekliyordunuz değil mi? Olmak mı zorunda? Bunların belki ikinci dereceden bir kök. Nereden biliyorsunuz? Nereden biliyorsunuz? Evet. Bu soru bu kadardı. Cevabı bulmuş olduk. Umarım bu soru size bir bakış açısı kazandırmıştır. Umarım yayın evlerimize bir bakış açısı kazandırmıştır. Ki izlerler mi bilmiyorum artık. Bence çok güzel bir soru. Yani bence bir olimpiyat seviyesi değil şimdi. Olimpiyat seviyesi diyecektim, sonra vazgeçtim. Olimpiyatta bundan bir 2-3 kat kadar daha zor sorular oluyor. <clears throat> Ama gerçekten zor soru yani. Bu neden TYT'de çıkmasın? AYT'de, TYT'de çıkamaz. İkinci derecede denklem TYT konusu değil ama AYT'de neden çıkmasın? Bence çok güzel soru. Ben olsam sorardım abi. ÖSYM ben olsam al. Çözeceksin. Soruyorum. O üniversiteye gitmek mi istiyorsun? Çözeceksin. Çözeceksin lan. Yoksa 39 net yaparsın. Birisi 40 net yapar. Sen İTÜ matematik mühendisliği mi istiyordun? Almıyorum lan seni. Umurumda değil senin 2000. olman der. O adam 1800. olur. Onu alır. Değil mi? O yüzden Tonga'ya düşmemek için veya buna yakın soruları buna yakın sorulara dair bir bakış açısı kazanabilmek için çok önemli bir soruydu. Bugünün videosu da bu kadar olsun. 9 dakikaya geçmiş zaten. <clears throat> Bu sıralarda biraz burnum akıyor tabi. Neyse, görüşürüz. Yapacak bir şey yok. Güzel soru.